Ee, bayağı bir yağmur yağdı. Hala da yağmur yağıyor. Bayağı şiddetli bir şekilde. Ee, ya geçen bir ay önce burayı bu şekilde sel basmış, e, bir insan boyu kadar büyüklüğünde. Bu ne şimşek çaktı be maşallah. Birazdan da ses gelir. Üf. Şöyle bir şey oldu. Ee, yol kapanmış. Yani şimdi onu öğrendik. Bakalım bir duruma göre. Ee, vallahi buradayız herhalde. Yine gel, tamam mı? Tamam. Ne zaman? Akşam. Kaç gibi? Beş. Tamam. Bekliyoruz ha. Hadi bay bay. Yine doğanın içinden sizlere sesleniyorum. Yine huzur dolu bir yere geldim. Bir göstereyim sizlere. Bir yakından bir göstereyim. Manzara ya. Arkadaşlar. Şöyle. Çok iyi.
Çok dalgın değil mi?
Sen. Sen iyi değilsin oğlum. Sen bir hemen niye hemen yat ya? Hemen geç yat.
Hatta şimdi yatsam iyi olur.
Yo yo. Yemeğini ye kanka. O ekmeği çıkaran mı?
Hı hı. Birini yedim ben.
Çay koydun mu buna?
Hı hı.
Niye böyle hafif?
Tam da olmadı ya.
Hmm. Kanka sen böyle uyu bro, şey yapma. Açma, kapatma.
Tabii.
Bence.
Ortam çok güzel gerçekten. Tam doğa harikası bir yer. Az daha gidelim o tarafa doğru. Evet. Haydi gidelim. Hop. Şimdi önceden burada önceden burada yol vardı. Ee, göstereyim şöyle. Önceden burada yol vardı. Ben arabamla buralara falan kadar gelirdim. Ama şu anda e, buralara su gelmiş. Maşallah bu sene bayağı su artmış. Ki su gelmiş. Gidelim bakalım. Doğası mükemmel ya. Şu manzaraya bakar mısınız? Ha vallahi ya.
Ne yanlış yere çıktı? Ne yapıyorsun?
Şu öten kuşlar.
Yanlış yaptın. Gördün mü?
Ne güzel ya. Vallahi.
Orada da bunlar bunu nasıl bağlı? Daha da nasıl bağlayacağız? Buradan çekeceğim. Bu, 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 bu birbirine götürüyor. Diğerine bağlı olur. Orta yer alıyor. İşte bunu ileriye alacağız. Bunu buraya alacağız. Buradan altına
Ben burada drone uçurtmayı istiyorum ama e, bayağı bir ağaçlık. Yani riske atmak istemiyorum drone'u. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Allah o şekilde. Yoksa bir drone uçuracaktım. Şimdi gezelim bakalım. Şu dağların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi karşıya geçmeyi planlıyorum ama düşmem herhalde. Su, su azalmış ya. Ben su artmış diyordum ama bayağı azalmış. O da mevsimlerden dolayı tabi. Açam bir çemeleyim de iyice bir. Şurası derin değil. Şurası normal. Uh. Yani su buz gibi. Anam balıklara bak, balıklara bak. Abo. Ulan ulan ulan.
Selamünaleyküm. Bu ne kadar balık var ya maşallah.
Şu taraf, şu taraf dolu.
Dolu. He.
A- Akarsunun olduğu yer var ya.
Ama hepsi ufak.
He.
Büyük olsa belki yerdik.
O şuradadır.
Ha değil mi? He, or- orada dururlar. Doğru.
İki, iki buçuk metre orada, orada var.
Evet. Abi görüşürüz. Kolay gele. Balıkları görebiliyor musunuz? Bak bak bak. Bak, bak oğlum gel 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 gel. Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. Vay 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 vay. Paçamı biraz daha kaldırırsam daha iyi olur. Çünkü ıslandık. Geç hava sıcak. Uh. Güzel. Efsane hatta. Güzel ne kelime. Vallahi. Arkadaşlar bu çay böyle gidiyor bu. Bu böyle gider. Doğa harikası bir yerdeyim demiştim zaten. Gerçekten de öyle. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Vallahi insan böyle yerlerde yaşlanmaz. Daha fazla gitmeyeceğim. Geri dönmekte fayda var. Bakayım bir, belki bir drone uçurabilirsem uçururum. Daha iyi bir görüntüler çekmek isterim. Ha, şura bayağı bir derinmiş. Şura derin. Neyse dönelim bir. Sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Ee, burası duş. Ee, pardon. Burası tuvalet. Burası bay. Burası bayan. Ee, bakın şimdi. Şuraya göstermek istiyorum. Duş bölümü var. Evet. Duş bölümü var. Bakın bu olay çok güzel. Ee, denedim ben. Çalışıyor bu arada. Çalışıyor mu diye denedim. Ee, burada engelliler için. Şimdi açıp göstermeyeyim ben. Ee, şimdi buraya kadar her şey normal gelebilir sizlere. Şimdi bir şey göstereceğim size.
Yani bu devirde her şeyin parayla olduğu bir zamanda, selam vermenin bile para olduğu şu zamanda size ücretsiz bir şey göstereceğim. Bu arada burası ücretsiz. Hani karavanınızda, yani karavanınızda gelin. Hiçbir şekilde giriş ücreti ödemiyorsunuz. Bütün imkanlardan faydalanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim asıl meseleye. İşte. İşte bakın. Elektrik. Buradan karavanınıza elektrik çekebilirsiniz. Buradan da suyunuzu doldurabilirsiniz. Ee, köpüğümüz de var sanırsam. Evet. Kurbağayı gördük bu arada. Kurbağacık şu anda ölü, ölü numarasında meşgul. Evet, gördüğünüz gibi. Ve her şey ücretsiz. Yani bu zamanda, e, her şeyin para olduğu şu zamanda böyle bir yerin ücretsiz olması gerçekten güzel bir şey. Arkadaşlar yemek vakti. Vallahi gene acıktık.
Kanka ne yapacağım biliyor musun? O lavaşa patlıcanı bir dizeceğim. Domates doğrayacağım. Efsane bir şey.
Tamam kankam.
Bugün doyacağım kanki.
Ben sana güveniyorum.
İyi ki lavaş almışız ha. Pide diyordum ama patlıcan sereceğim.
Ya e, tabii canım ya.
Kum getirmişsin buraya. Aa şey mi yapıyorsun? Çekiyor mu?
Hı hı. Köfte köfte. <laughs> Sana da veren mi?
Yok.
Verem ki hastaneye kaldırırlar seni. Kardeş.
Hacı ekmek sana veren mi? Al.
Teşekkürler. Biraz şey de koyarım.
Hacı bunun üzerine bir, bir şey mi örtem lan?
Yo öyle pişer o.
Yok yağ sıçıyor.
He tabi. Tencere kapağını ört.
Arkadaşlar Tarık vejeteryan. O yüzden onun yemeği ayrı. Değil mi Tarık? Siz mi geldiniz? Siz buralara nereden geldiniz?
Şunu da vereyim kanki.
Hayvanı korkutun, hayvanı hayvanı.
Gel.
O nereye gitti lan?
Hoşça kal.
Yine gel, tamam mı? Tamam. Ne zaman? Akşam. Kaç gibi? Beş. Tamam. Bekliyoruz ha. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu şu gördüğünüz abimiz yedi yirmi dört evi burada. Yaz kış bu, bu şekilde. Yaz kış bu şekilde, üstü böyle. Evi şurada. Şu ağaç evde. Görünmüyor sanırsam ya. Yaz kış şuradaki ağaç evde. Ümit abi candır ya. Vallahi. Az önce müzik vardı. Müziği kaçırdık.
Yağmur yağıyor, gel gidelim.
Yağmur mu başladı?
Oğlum yıldırım düşüyor. Kalk hadi.
Koş.
Buradan sorsak atsa olmaz mı?
Soracağım şimdi şey biterse. Aman aman Tarık.
Gider ayak düşeceğim ben.
Şuraya kadar gideriz, alırız abi.
Bu ne şimşek çaktı be maşallah. Birazdan da ses gelir. Üf. Maşallah. Bu nedir la?
Yakaladın mı?
Ee, hepsini yakalıyorum. Şimdi sevgili dostlar, karavandayız. Ee, bayağı bir yağmur yağdı. Hala da yağmur yağıyor. Bayağı şiddetli bir şekilde. Ee, ya geçen bir ay önce burayı bu şekilde sel basmış, e, bir insan boyu kadar büyüklüğünde. İşte biz de şimdi bekliyoruz. Allah korusun acil bir şey olursa e, hemen acil bir şekilde çıkmayı planlıyoruz ama inşallah tabii acil bir şey olmaz. Bir de tam arkamızda su var. Görünmüyor ama vallahi bekliyoruz. İnşallah yağmurumuz azalır da buradan gitmek zorunda kalmayız. Yani şimşekler bayağı bir çakıyor. Bakın size bir göstereyim bir daha. Bakın gördünüz mü? Yani maşallah, Bismillahirrahmanirrahim, her şeyin başı. İnşallah bir sorun olmaz ya bu gece. Vallahi buradayız. Hani bazıları da gidiyor, bazı arabalar da çalıştırıyor şu anda ama bakacağız işte duruma göre. Bir de işin tuhafı, arabaya gene sinek ilacı sıktım karavana. Sinek ilacı sıktım, yağmur başladı. Olacak iş değil. Vallahi bekliyoruz ha. Arabayı da çalıştırdım aküleri falan bitmesin diye. Para kontağı açıyorum ya sonuçta. Vallahi durum bu şekilde. İnşallah kazasız belasız burada günümüzü geçiririz. Ee, şu an yazın ortasındayız. Ama kamp yaptığımız yer gayet serin. Gayet güzel. Şu an içeri on sekiz derece. O yüzden üzerime kazağımı giydim. Ondan sonra da çift battaniye serdim ki üşümeyeyim. Aslında bir yandan iyi. Yani millet şehir merkezinde pişerken ben burada serin serin uyuyacağım. O zaman Allah bana rahatlık versin. Yarın görüşürüz.
Elektriğimiz de hala ikidir. Ee, iyi la. La.
Hep bardak aldık mı?
Şöyle burada. O şeyi de al becerim bir tane.
Alacağım bekle. Bir dakika.
Soğumuştur. Gel. Gel. Gel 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 gel.
Çağırma çağırma çağırma.
Şey bir dakika, sucuk bir dakika. Yok bu burada. Videoya göz çıkıyor. Gel. Gel koçum. Gel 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 gel. Gel şerefsiz gel.
Hadi. Şunu üstüne koy.
Gel. Al. Gel gel. Gel lan. Oğlum hayvan şey değil mi? Sucuk fizik la.
Bunu nereye doğrayalım?
Yok.
Hmm. Dur değil mi? Koş! Oğlum hayvan yemedi ben yiyorum.
Değil mi? O derece.
Ha. Vallahi.
Götür kanka.
Ben gözüm var.
Şaka yapıyorum.
Hı. Hayır, ekmek bunu yedim. Ben de bunu yiyeceğim. Arkadaşlar kahvaltıdan sonra çıkmayı planlıyorduk ama şöyle bir şey oldu. Ee, yol kapanmış. Yani şimdi onu öğrendik. Bakalım bir duruma göre. Ee, vallahi buradayız herhalde. Yolumuz kapalı. Bakalım. Artık açarlar yolu herhalde. Evet arkadaşlar, yol kapanmış. Vallahi buradayız. Ne zaman yolu açarsalar o zaman çıkarız. Kahvaltıdan sonra gitmeyi planladık ama artık nasip. Yol komple kapanmış. Arkadaşlar buralara dün gece izlediniz zaten şimşekleri. Ee, buraya kadar sel gelmiş. Hatta şuradan akıyor. Şöyle göstereyim. Sel kendine yol açmış. Ya böyle bir maceramız oldu. Vallahi buradayız. Yapacak bir şey yok. Su da, su da bayağı artmış. Yani önceden de artmıştı da tabii suyumuz. Allah'a. Nasıl gideriz bilmiyoruz artık. Bekliyoruz. Kepçe yolu açtıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Zaten. Sevgili dostlar, ee, sağ olsun kepçe geldi, yolu açtı. Şimdi gidip göreceğiz. Ee, büyük bir ihtimal yol açık. Zaten kepçeler de çalışıyor. Ee, bizden bu seferlik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere.